Evet, merhabalar. Bugünkü çarpışma testi konumuz da Toyota'nın Corolla Sedan modeli. Yeni kasa Toyota Corolla Sedan'ın Small Overlap testi ve sonuçlarını şu an görüyoruz. Small Overlap testi gördüğünüz gibi ön sol tarafta küçük bir açıyla yapılıyor. Burada ana şasi kolları değil, direkt şasi kolları, yani A sütununun bağlı olduğu kolların güçlerini görüyoruz. Buradaki dayanımı görüyoruz. En zorlayıcı testlerden bir tanesi. İç mekandaki çekime geçtiğimizde ön hava yastığının hangi noktasına dokunduğu, kafanın nereye temas ettiği en önemli noktalardan bir tanesi oluyor bu testin sonucuyla birlikte. Corolla Sedan'ın yandan çarpışma testinin detaylarını izlemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi buradaki standart aslında Euro N C A P'le benzer elli kilometrelik bir hızla yandan sabit olan araca bir darbe söz konusu. Bu darbe sonrası iç çekimlere geçtiğimizde öncelikle yetişkin sürücümüzün hem yan hava yastığı hem de perde hava yastığıyla beraber yeterli seviyede korunduğunu ve gövde bütünlüğünün gayet iyi olduğunu ve hava yastığı temas noktalarında iyi bir pozisyonda noktalandığını görüyoruz. Arka koltuktaki yetişkin yolcu ise burada sadece perde hava yastığıyla beraber korunabiliyor. Perde hava yastığının biraz üst tarafına gelmiş durumda. Bu da biraz ünlem işareti yaratabilir ama yeterli koruma seviyesini aldığı puanlardan görüyoruz. Bu iki disiplinde de hem Small Overlap'te hem de yan testte oldukça iyi puanlar topluyor, geçerli notlar alıyor. Burada da takla ile beraber tavan direncini görüyoruz. Tavan direnci konusunda da Corolla Sedan sınıfındaki çoğu rakibinden daha iyi seviyede. Corolla'nın sonuçları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.